Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda ne yapıyoruz? Sezon ödüllerinden toplamda 14 milyon iksir ve 13 milyon 349 bin 596'da altın aldık. Kara iksir fazla almamışız. Kara iksirle yapacağımız hiçbir şey yok. Hiç sıkıntı değil. Şimdi 14 milyon iksirle ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın 26 level koruyucumuz görmekte olduğunuz gibi 11 milyon 200 bin altına. Daha önce ne yapabiliriz? Bakalım inşaatçımız ne kadarmış? 6 tane inşaatçımız var. Vay be. 11 milyon 200 bine basıyorum ve kitapla bitiriyorum. <laughs> 2 milyon 800 bin iksirimiz kaldı. Bununla ne basabilirim? Hiçbir şey basamayacağım sanırım. Bakalım 3 milyon 600 bin. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar 4 milyon olsaydı aslında iksir aldı, iksirimiz var mı altlarda falan yokmuş. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hiçbir şey yapamayacağız. 5 milyon iksire. Şuradaki 5 milyon iksiri alsam. Tamam mı? 8 milyon 8 milyon 100 bin, aynen 700 binde iksirimiz kalacak. Bir tane iki tane duvar basarız. Sonra şuradaki iksir ürününü kullanırız. Yine kahraman kitabıyla bitiririz ve böylelikle koruyucumuzu 2 level yükseltmiş oluruz. Ben hemen ödülleri almaya başlıyorum. Buradan elması alacağım. Altına fazla ihtiyacım var mı? Yok. Aynen, altına fazla ihtiyacım yok gibi. Sonra buradan dostlar güç iksirini alacağım. Buradan araştırma iksirini alacağım. Aslında bir tane daha duvar basabilirim fakat araştırma iksirinin daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. Buradan küreyi alabilirim. Küreyi alacağım. Dördüncü sıradan yok. 5. sıraya gelmişiz. Evet, 5. sıradan iksirimizi alacağız. 6. sıradan ben ikisini birden alamıyorum. Ben neden böyle bir şey yaptım? Şimdi 4000 falan olması gerekiyor. Şu an bayağı afalladık dostlar. Ben rünü alacağım buradan. Neyse, yine 2 level basmış olacağız. Fakat bitiremeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen hazinemizi boşaltalım. Burası değil. Hazineye girdim. Topla dedim ve tam tamına 8 milyon 750 bin altına iksirimiz oldu. Şuradan iki tane hemen duvar veriyorum. Bas abi. Evet. Geliyorum, iksir ürünümü kullanıyorum. İksir ürününü kullandım ve buradan tekrar koruyucumuzu basıyorum 11 milyon 400 bine. 13 milyon altınımız kaldı. 13 milyon altından ne yapabiliriz? Ihın ıhın. Hemen gelelim şuradan, ne öneriyorsun bize? Bu arada iki yayın vardı, evet. Net bunu basmam gerekiyor. Bakalım fazla altınım kalırsa bir şeyler basabiliriz. 500 bine yaylı tuzak varmış. Bas abi. Bir tane daha basalım. Bas abi. Bas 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 bas. Çok güzel. İnşaatçılarımızın çoğunu doldurmuş bulunduk. Tam tamına 4 tane inşaatçımızı doldurduk. Fakat bir tanesi Otto kulübesi.
Bir savaş yapacaktım ben. Video kısa oldu, ne yapayım? Kitabımız kalmadı. Bunu bitirmek isterdim fakat bitiremeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Şuraya bakıyorum hemen. Burada geliştirebileceğimiz bir şey var mı? Burada altınımız, iksirimiz, hiçbir şeyimiz yok. Zaten bir şeyimiz geliştirmedeymiş. Bunu hemen bitirelim. Saat kulesini hızlandırıp burada da yapacağımız bir şey kalmadı. Evet. Video bayağı kısa oldu. Bu kadar beklemiyordum. Aslında bir savaş yaparız falan diyordum fakat birkaç ufak hesap hatasından dolayı savaşımız aksadı. Anlatabildiğim bu. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarzda Clash of Clans videoları için zaten gelecek, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla. Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay bay. Bay bay.